Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. De ki ey kafirler, ben sizin tapmakta olduğunuzda tapmam. Sizin abd olduğunuzda abd olmam. Siz de benim abd olduğuma abd olmazsınız. Ben Allah'a abd oluyorum, siz başka putlara abd oluyorsunuz. <clears throat> Ben sizin abd olduğunuzda abd olmadım. Siz de benim abd olduğuma abd olacak değilsiniz. Sizin dininiz sizin, benim dinim de banadır. Eğer birini ikna edemezsek ona söyleyeceğimiz ayet bu ayettir. Okuyacağımız ayet bu ayettir. Bizi sana abd olanlardan eyle ya Rabbi. Sana abd olanlarla beraber eyle ya Rabbi. Sana abd olmayanlarla beraber eyleme ya Rabbi. Onların dinleri onlara, bizim dinimiz bize olsun ya Rabbi. Onların dinini kendi dinine karıştıranlardan eyleme ya Rabbi. İmanına şirki karıştıranlardan eyleme ya Rabbi. Sana abd olmakla beraber başkalarına da abd olanlardan eyleme ya Rabbi. Bizi bundan muhafaza eyle ya Rabbi.